Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 75. rivayetine geldik. Cennette değilse ağlayacağım diyen kadının hikayesiyle alakalı gelen bir rivayet. Enes radıyallahu anhu aktarıyor bize. Enne Ümmü Rabi' binti El-Bara ve hiye Ümmü Harise. Enes radıyallahu anh diyor ki Ümmü Harise İbn-i Süraka diye bilinen Ümmü Rübeyyi binti Bera Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle dedi. Fekalet etetin Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekalet ya Resulallah Ela tuhaddithuni an Harisete ve kana kutile yevme bedrin fe in kana fil cenne sabertu ve in kana gayra zalik ictehadtu aleyhi fil buka fekale ya Ümmü Harise İnneha cinanun fil cenne ve inne ibneki asabel firdevsel a'la. Kadın, ya Resulallah bana Harise'den haber verir misin? Harise Bedir Savaşı'nda şehit düşmüştü. Eğer cennette ise sabredeceğim diye, böyle değilse onu ağlamaya çalışacağım dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ümmü Harise, şüphesiz cennetin içinde cennetler vardır. Senin oğlun bunların en yücesi olan Firdevs cennetindedir buyurdu. Hadisi Buhari, Tirmizi rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: cennetin sınıfları vardır. Şehitler cennetin en üst sınıfında yer alırlar. Şehit annelerine yumuşak, ılımlı, nazik davranıp Allah yolunda şehit düşen kimselerin cennetteki yerlerini müjdelemek gerekir. Firdevs cenneti cennetin ortası, en yüksek ve en üstün olan yeridir. Cennetin ırmaklarının kaynakları da oradan akar. Kişi Allahu Teala'dan cenneti istediği zaman Firdevs'i istemesi gerekir. Zira bu bizlere hadis ile tavsiye edilmiştir. 76. rivayetimiz: müminler Allah'a verdikleri sözden vazgeçmezler. Enes radıyallahu anhu şöyle dedi. Gâbe ammi Enes ibn Nadir radıyallahu anhu an qitali Bedrin. Fekale ya Resulallah, gibtu an evveli qitalin qateltel müşrikine. لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون فقال اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا لسعد بن معاذ الجنة ورب النضر إني أجد ريحها من دون أحد.
Amcam diyor Enes bin Nadir radıyallahu anhu Bedir Savaşı'na katılamamıştı. Bu ona çok ağır geldi. Bu sebeple ya Resulallah, müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allahu Teala müşriklerle yapılacak bir savaşta beni bulundurursa neler yapacağımı muhakkak Allah görür dedi. Uhud Savaşı'nda Müslüman safları dağılınca Enes bin Nadir arkadaşlarını kastederek Rabbim bunların yaptıklarından dolayı özür beyan ederim dedi. Müşrikleri kastederek de bunların yaptıklarından da uzak olduğumu arz ederim deyip ilerledi. Derken Sa'd bin Muaz ile karşılaştı ve ey Sa'd bin Muaz, işte cennet, Nadır'ın Rabbine yemin ederim ki Uhud'un yakınlarından ben cennetin kokusunu alıyorum dedi. Sa'd bu olayı anlatırken şöyle dedi. Kâle Sa'd fema istata'tu ya Resulallah ma sana'a. Kâle Enes fevecedna bihi bid'an ve themânîne darbeten biseyf ev ta'neten birumhin ev ramyeten bisehmin ve vecednâhu kad kutile ve muthile bihil müşrikûn. فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه إلى آخرها. Sa'd diyor ki ben onun yaptığını yapmaya güç yetiremedim ya Resulallah dedi. Hadisin ravisi Enes amcasıyla ilgili olayı şöyle anlatır. Amcamı şehit edilmiş olarak bulduk. Vücudunda 80'den fazla kılıç darbesi, mızrak yarası ve ok izi vardı. Müşrikler onu müsle yapmışlardı. Yani uzuvlarını kesmişlerdi. Burnunu, kulağını falan kesmişler. Bu sebeple onu hiç kimse tanıyamadı. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından tanıyabildi. Parmaklarından onu tanıyabilmişler. Yani teşhis edebilmişler. Enes biz bu ayetin amcam ve onun gibiler hakkında inmiş olduğu görüşündeyiz dedi. Müminler içinde öyle yiğit erkekler vardır ki Allah'a verdikleri sözlerinde durdular. Onlardan kimi ahdini yerine getirdi, çarpışıp yere düştü. Kimi de sırasını bekliyor. Bunlar sözlerini asla değiştirmemişlerdir. Ahzab suresinin 23. ayet-i kerimesi. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: iyi olan şeyleri vaat etmek, yapmak için gayret etmek caizdir. Şehitler cennetin kokusunu savaş alanında hissedebilirler. Samimi bir şekilde şehit olmayı isteyen kimselere Allahu Teala şehadeti elbette nasip eder.
İbn Sirin'den gelen başka bir rivayeti okuyalım. Ebu Hureyre aktarıyor bize radıyallahu anhu. Hadis şöyle: Salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihda salatel aşi fesalla rek'ateyni thumma selleme fekala ila haşebetin fekame ila haşebetin ma'rudatin fil mescidi fetteke aleyha keennehu gadban. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize zeval sonrası öğle veya ikindi namazlarından birini kıldırdı. İki rekat kıldıktan sonra kalkıp selam verdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mescitte dikili bir ağaca sanki kızgın bir vaziyette dayandı. Sağ elini sol elinin üstüne koyarak parmaklarını kenetledi. Yanağını sol elinin üstüne koydu. Camiden çıkanlar namaz kısaldı mı diye dediler. İçlerinden Ebu Bekir ve Ömer de vardı. Resulullah Aleyhisselam ile konuşmaktan çekindiler. Cemaatin içinden Zülyedeyn isminde bir adam, "Ya Resulallah, unuttun mu yoksa namaz mı kısaldı?" diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, "Unutmadım, namazda kısalmadı" buyurdu. Zülyedeyn'in dediği gibi midir diye Efendimiz Aleyhisselam bu sefer sahabe-i kirama sordu. Yani Zülyedeyn dediği gibi mi bu olay? Cemaat evet dedi. Öne geçti, kalan rekatları kıldırdı. Sonra selam verdi. Sonra tekbir aldı. Sonra önceki secdesi gibi ve daha uzun secde yaptı. Sonra başını kaldırdı ve tekbir aldı. Daha önceki secdesi gibi veya daha uzun secde yaptı. Başını kaldırdı. Hadisi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de namazda yanılırdı ve şöyle buyurmuştur. Muhakkak ben ancak bir beşerim, sizin gibi ben de unuturum. Unuttuğum zaman bana hatırlatın. Buhari Müslim. Sehv secdesi selamdan önce veya sonra da yapılabilir. Fakat efdal olan Resulullah Aleyhisselam selamdan önce secde ettiği yerlerde selamdan önce, selamdan sonra secde ettiği yerlerde de selamdan sonra secde etmektir. Yani Hanefi mezhebine göre selamdan sonra yapılır. Şafii mezhebinde selamdan önce yapılıyor. Maliki mezhebinde de Efendimiz Aleyhisselam yani bazı yerlerde secdeden önce eksik ya da fazlasına göre değişiyor. Selam yani selamdan önce ve selamdan sonra Maliki mezhebinde farklılık arz ediyor ama Hanefi mezhebinde sabittir. İster namazı eksik kılın, ister yani namazda bir fazlalık olsun, ister eksiklik olsun, namazdan sonra selam verin. Yani bir sağa sola selam verirsiniz, iki secde yaparsınız, sonra tahiyyat salli barik okuyup sağa sola selam veririz. Şafii mezhebine göre Bütün okunacak şeylerin hepsi okunur. Ondan sonra iki secde yapılır. Sonra sağa sola selam verilir. Onlarda yani önce selam verip sağa iki secde yapma yoktur. Hanifi mezhebinde de sabittir. Şafii mezhebinde de sabit ama Maliki mezhebinde durum değişiyor. Onlarda eksiklik, namazda eksiklik ya da namazda fazlalığa göre değişiklik arz ediyor. Bir kimse unutarak namaz bitmeden önce selam verirse hatırladıktan sonra veya hatırlatıldıktan sonra sehiv secdesi yapmalıdır. Yani bir kimse eğer konuşmamışsa, namaz kıldığı yerde oturuyorsa, yönünü kıbleden çevirmemişse ne yapabilir? Sehiv secdesi yaparak tamamlayabilir. Mesela diyelim ki iki rekatta selam verdi adam. Hatırladı ki iki rekat kılmış, dört kılacaktı, iki kılmış. Bu kimse ne yapar? Bu kalkar tekrardan kalan rekatlarını tamamlar. Sonra sehiv secdesiyle bunu telafi eder. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.